Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, yeni bir oyun çıkmış. E, bir bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Amerika kıtasında bir virüsün salgını ile oluşan bir hikayesi var. Bugün yanımda Yaşar var. Yaşar nasılsın?
Aynen öyle. İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Sizler de iyisinizdir inşallah arkadaşlar.
Ya, oyunun amacı aynen.
E, oyunun amacını Yaşar daha iyi biliyor. Yaşar anlatsın biraz.
Oyunun amacı seksen bine kadar ulaşmak sanırım. Ya öyle gördüm.
Evet. E, İlk önce arkadaşlar şurada bir tane siz sürmeye devam edin.
Bugün de gideceğiz işte.
Ben de o ara anlatayım oyunu. Ee, şurada altın külçesi oluyor, onu satıyorsunuz.
Sınır.
Oyun başladığı için e, kömür almanız gerekiyor. Kömür aldıktan sonra buraya atıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Atlar falan var. Oğlum şu atların üzerinde birim biniyor la.
Şimdi oyunda onlar da herhalde yakıt olarak kullanabiliyoruz. Bilmem ki. Bak mesela şurada bir durak. Buraya herhalde shop mu? Bir bakalım.
Oğlum arkadan bir takip ediyor.
İndiririz, önemsiz. Küreğimiz var. Merak ettiğim silahlar falan var mı? O önemli bizim için.
Ha, yirmi dört para var herhalde içeride.
O var. Aynen. Yo, mermiymiş.
Onu al.
Aynen. Silah var yüzde doksan. Mermi olduğuna göre. Bunu gidelim.
Burada çok bir şey yok zaten.
Ya kurak, boş bir yer ya. Ya oyun çok basit bir şeye benziyor zaten.
Aynen. Ama daha yeni bir denemek için girmiştik de bizi öptüler.
Ya bizim boş olduğumuz için öldük zaten orada.
Bu ne oğlum?
Biz ancak ancak
Oo, oğlum ölüyorsunuz. Re Oha, Recep öldü.
lan Recep ölme.
Oğlum. <laughs> Oğlum bunların silahı varmış.
Oğlum vallahi ya. Aynen. Neyse boş ver. Bak, buraya duralım bir bakalım şuraya.
Yaşar atla atla, zombi geliyor.
Sen kim? İkisi de öldü. Yok. Ha, bir tane daha varmış.
İki kişi üç kişi tamam.
Bandaj, bandajları kullanabiliyor muyuz?
Al diyor.
E ile elini al. Basınca oluyordur işte. Neyse gidelim.
Sen de bilmiyorsun ki.
Yo vallahi ben az önce öyle yaptım.
Atla atla. Abi, bilmiyorum ki. Oğlum adamlarda silah vardı lan.
Arkada kovboylar, aynen. Saat dokuz oldu. Herhalde on iki geçtikten sonra ak- akşam oluyor.
Oo Yaşar. Sağa bak. Sağ tarafa bak. Sol tarafa.
İki tarafta dolu. Duralım mı? Duralım.
Dur bekle, dur bekle, dur. Dur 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 dur.
Ama güçlü.
Dur bekle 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 bekle. Bana doğru çek, bana doğru çek.
Şey, anasını bu ne lan?
O ne?
Abi öleceğim.
Bekle dur geldim. Oha.
Aynen az üstü tribün çakması ya belli.
Oha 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 oha. Vampir vampir bunlar, vampir vampir.
İnşallah daha fazla yakıt verirler. Yakıtımız çok az. Bastım yine de şimdi.
Oo, oha ne kadar çok dolur lan. Burada durmuyorum.
Burada sakın durma zaten. Baksana. Geliyorlar mı? Geliyorlar.
Oo.
Lobby'de iki gibi.
Gidiyoruz mu buraya?
Girek bir yakıtımız az ya. Şu arkaya bir girelim de bakalım. Bekle ben geliyorum. Sen istersen kalabilirsin. Yukarıdan
Bekle, şöyle arkadan vuruluyordular herhalde.
aynen öyle vuralım.
Ben tam vuruluyor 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 vuruluyor.
Yine can azaltıyor. Hitbox'lar bu arada çok büyük. Benim yer doldu sanırım.
Ben aldım, hadi gidelim.
Yine de biz gidelim.
Büyük ihtimalle buraya giremiyorlar.
Trading. Gunsmith. Aa, burada silahlar var herhalde. Burada
Şöyle hepsini çıkardım. Bunları dolduruyorum Yaşar.
ben böyle satıyorum abi. Sen şey yap istersen.
Neyi satıyorsun? Şu çaydanlığı satsana, kaç para yapıyor? beş paradan.
Aa bak. Senin kaç liran var abi?
yirmi. yirmi. Oha, taret mi la bu?
Burada bir tüfek var. Taret var, tüfek var, pompalı. Aa pompalı var. Pompalı mı alsam?
Aa, otuz beş dolara on bine geldik bakalım.
Şimdi bunları sayıyorum. on beş binde durak var mı acaba? Değil mi? Çok hızlı metre kasılıyor zaten.
Aynen.
Saat oldu altı. Ondan sonra herhalde kararıyordu gene.
Yakıt bitene kadar şeyde. Aha, o o o o o o.
Bunlar, bunlar. Aa, ezdik zaten abi. Aynen cesetlerin hepsini şey atalım. Ormanın içine atalım. Aşağı düş.
İlerliyorum.
İleri ileri sen bas. Ya, aa, saat kaç oldu?
dokuz. Akşam dokuz.
Tamam hayır.
Durmayacağız ha.
Durmayalım ya, akşamlar zaten göremiyoruz pek.
Bir de vampirler falan geliyor oğlum.
Ha doğru.
Yavaş gidiyor la.
Evet.
Ya da bana mı öyle geliyor?
Yok, yakıtımız full bence hızlı harcıyor ya.
Sana bir söyleyeyim mi?
Yani on
Bu yirmi bine kadar idare etmez aslında. altı yedi bine kadar eder bu arada.
eder.
Oha oha. Sen geç, geçsene başına. Yaşar geç başına, geç geç geç. La Yaşar Yaşar Yaşar.
Bas bas bas.
Öldü sayılır, kürekle vur. Lan lan lan.
Abi indim ben. Düştü.
Kim düştü?
Lan bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor abi yardım et. Bir tane daha geliyor.
Yaşar ben kaçar.
Lan gelme gelme.
<laughs> Oğlum kimseyi ben yarı yolda bırakmam lan. Geliyorum.
Öldüm öldüm bas.
Nereye basayım? <laughs> Atladım amına.
on altı iyi bence oğlum, on altı K.
Yani ikinci oynayışa göre bence iyi harbiden.
Bence de. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, e, videomuza Yaşar geldiği için ondan çok teşekkür ediyoruz ona. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda yazabilirsiniz. Bu aralar e, YouTube kanalımız hızlı büyüyor arkadaşlar. Siz de abone olup ve like atarak bize destek olabilirsiniz. Yorum, yorum yapabilirsiniz. Yorum yaparsanız ben size geri dönüş yaparım her türlü arkadaşlar. Ee, iyi günler. E, sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.